Lucescu'nun tercihleri. Son dönemde eleştirilen Rumen isim oyuncu değişiklikleriyle zaferde başrol oynadı mı?
Şimdi tabii ki ama yanlış 11'de de başladı. Bu bir gerçek. Ha. Mehmet Topal, Okay ikisinden bir tanesi fazla. Bak Mehmet Topal gayet iyi oyuncu. Ben farklı düşünüyorum insanların çoğundan. Fenerbahçe'de de Josef'le beraber oynarken mevki çatışması. Mehmet Topal stopere geçince olmuyor. Ön libero'nun yarısı kadar iyi değil. Başka bir ön libero varken de gerek yok. Şu anda belli ki işte Okay oradaki birinci oyuncu olarak kurdu. Okay oynar mı 8 numara? Oynar ama işte Oğuzhan ve Emre Akbaba ikisini birden kullanmak için iki tane ön libero'nun birinden mutlaka Lucescu Hoca'nın feragat etmesi gerekiyor. Kesinlikle. Bu iş kendi ezberinin dışına çıkması gerekiyor. Kendi oyununu, milli takımımızın oyununu oynatması gerekiyor. Lucescu oyunu değil. Lucescu'nun en önemli özelliği büyük başarılarında işte Galatasaray şampiyonluğuna taşıması, Beşiktaş'ı şampiyonluğa taşıması, Shakhtar Donetsk. Hep farklı farklı girdiği şişenin şeklini alan su misali teknik direktör olmasıydı. Türkiye milli takım başına geçtiği zaman bunun tam tersini yaptı. Kendi su değil böyle şişe gibi oldu. Kendi şişesinin içine sokmak için böyle takımı çok böyle deforme etti. Yanlış tercihler yaptı. Burada sadece bu hatasından dönmedi. Biraz da şartlar da zorladı. Örneğin yani sol bekte işte Ömer Bayram gayet iyi oynadı. İşte Hasan Ali, işte Caner, artık kimle çalışmak istiyorsa onun tercihi. Ancak geri savunmadaki biçiminiz işte hücum biçiminizi de belirliyor. Bakınız Josep Guardiola'nın sözü. Lucescu'da da böyleydi. Mesela Beşiktaş'ta ilk geldi aynı Galatasaray şampiyon yaptığı gibi dörtlü savunma oynatmaya çalışırken bir böyle hazırlık maçında 4-5 gol yenilince işte gitti orta saha oyuncusu olan Galatasaray'dan bildiği Ahmet Yıldırım'ı savunmanın soluna aldı. Sol stoperi üçlü defansa döndü. Ronaldo çok iyi, son derece zeki oyuncuydu ama yavaştı. Önüne ikinci bir stoper olarak Ahmet Yıldırım'ı koydu. Ahmet Yıldırım, Zago, arkalarında Ronaldo ve çok iyi netice aldı. Shakhtar'a gitti, tam tersi, hiç denemedi üçlü. Hızlı kanat oyuncularıyla çok iyi 4-3-3, 4-2-3-1 geliştirdi. Bunun semeresini aldı ve en son adı UEFA Kupası iken üstelik de Türkiye'de büyük başarılarına rağmen kovulmaktan beter edildiği Türkiye'de Kadıköy'de UEFA'nın son şampiyonu olmayı başardı. Onun başarısıdır Shakhtar Donetsk. Şimdi aynı şekilde hocanın bu lagalugayı bırakıp yani hiç yakışmıyor kendisine. Yabancı sınırı şöyle olsun. Şimdi maçı kazandık, hiç girmedi. Hocam girme, sen işini yap ya, seni insanların sevme, takdir etme dediğin de bu. Çünkü Shakhtar Donetsk'i çalıştırırken başka konuşup Zenit'i çalıştırırken Shakhtar Donetsk'te işte hiç bir tane Ukraynalı yıldız yoktu. Hepsi kendi keşfettirdiği Güney Amerika'daki çok iyi oyunculardı. Genelde Brezilyalılar. Sonra hepsi Avrupa futbolunun önemli yerlere geldi. Bakınız Chelsea'deki Willian, say say bitmez. <coughs> O zaman eldeki malzemeden maksimum verim alan sistem nedeniyle sevilen hoca lafı bırakacak. Yok yabancı sınır, bunlarla hiç ilgilenmeyecek. Bu takımı geliştirmek için buyurun. Çok güzel bir malzeme var. Yusuf Yazıcı yedek kaldı.
Başka işte kadroya giremeyen bir ofansif orta saha var. Yunus gibi oyuncu üçüncü oyuncu değişikliğinde giriyor. Malzeme var hocam. Bizim olayımız ofansif orta sahalarımız. Son derece kreatif oyuncular. Bir araya gelince Emre Akbaba, Oğuzhan gördüğümüz gibi işte Voltran'ı oluşturuyorlar. Her biri birbirini daha da yukarı seviyeye çekiyor. Bu oyunu oynatması gerekiyor hocanın. Yani daha böyle Shakhtar Donetsk'tekine benzer oynatması gerekiyor. Yoksa Galatasaray Beşiktaş'ı şampiyon yaptığı dönemdeki gibi değil. O zamanki Türkiye bambaşka lig. Oynanan futbol bambaşka, şimdiki bambaşka. Bıraksın ligle uğraşmayı, eldeki oyuncu kadrosuna göre çok iyisini yapabilecek bir hoca.
Peki yani özellikle milli takım başına geldiği günden beri biz onu genelde çok fazla şikayet ederken ve bahane bulurken gündeme getiriyorduk.
Gerek var mı?
Bir saniye. Bu maçla birlikte hani hem galibiyetin gelmesi hem biraz onlardan uzaklaşması onun için bir dönüm noktası olacak mı sence? Yani o da tekrar ha bu malzemeyle neler yapacağını görüp işine daha konsantre olacak mı?
Tayfur Havutçu'nun yanı sıra iki tane daha böyle kesinlikle yardımcı hoca almalı. Bir tanesi böyle şeyden farklı olarak. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yardımcı hocaların karakterleri önemlidir. Şimdi Tayfur Havutçu'nun soğukkanlılığı, sırdaşlığı, antrenör olarak farklı şeyleri görmesi bir yana. Ama bir kişinin de medyayı yönet.
Alman mantığı.
Alman mantığı olsun ama bir de işte medyayı yöneten bir Alman mantığı olsun. İşte Bierhoff nasıl? Eski futbolcusu Almanya'da. İdari menajer gibi. Bu yabancı kuralı bilmem ne. Bu sorular geldiği zaman bile Türk milli takımında bir tane yardımcı hoca ya da bir işte idareci. Medyayı çok iyi yönetmesi gerekiyor. İşte Lucescu hem medyayla uğraşacak hem takımla. Hayır, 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 hayır. Lucescu Türkiye'de hep kaybettiği zaman bu medyayla ilişkilerinden kaybetti. Hocam adamın yoksa yiyorlar tek atanda. Bunu anlamış olması gerek artık. Galatasaray, Beşiktaş o kadar başarılı oldun, gönderildin. Anla bunu hocam, ona göre bir hamle yap. Sen karışma medya işine. İşte Romanya'daki bir tane atasözünü alıyor işte atlar köpekler falan. Abi Türkçe onun anlamı çok kötü, hakaret. Girme sen. Yapma, başkasına ver. Bir tane daha yardımcı gerek.